Merhaba, ben Çağrı Bayazıtoğlu. Çukurova Üniversitesi Devlet Konservatuarı Yaylı Çalgılar Anasanat Dalı, Kontrabas Sanat Dalı Yüksek Lisans öğrencisiyim. Müziğe ilgim ailemdeki kişilerin gerek meslek olarak gerekse amatör olarak müzikle ilgilenmesiyle ve ilkokulda aldığım gitar eğitimiyle başladı. Daha sonra ailemin de desteğiyle konservatuar sınavlarına hazırlandım ve kazanarak kontrabas sanat dalına alındım. Haftada üç saat ana çalgı dersim var. Enstrümanımla ilgili olarak bir saat eşlik, iki saat çalgı öğretim yöntemleri ve iki saatte oda müziği derslerim var. Bu derslerin yanı sıra uzmanlık alan dersi, ses ve müzik fiziğinin temelleri ve araştırma yöntemleri dersleri de almaktayım. Okulumuzda birçok sanat dalı vardır. Benim çalgım ise yaylı çalgılar ailesinin bir üyesidir. Bu gruba keman, viola ve violonsel de dahildir. Bunların dışında üflemeli ve vurmalı çalgılar, opera şan, tiyatro, piyano ve bale sanat dalları da vardır. Konservatuvardan mezun olduğunuzda yüksek lisansa başlayabilir ve akademik kariyer yapabilirsiniz. Senfoni orkestralarında, opera ve balelerde sanatçı olabiliyorsunuz. Solist sanatçı da olabilirsiniz. Bunun yanı sıra üniversitemizin eğitim fakültesinden formasyon dersleri alarak müzik öğretmeni olabilmek de mümkün.